Şuralar için. Merhaba kıymetli dostlar. Dünyanın en farklı YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Şeyhmus Demir. An itibariyle Mardin'de bulunmaktayız. Bugün muazzam bir yer keşfettik. Belki Mardin'in en gizli tüneli diyebilirim. Ayrıyeten burası çok eski kullanılmış ev olarak yeraltı şehirleri var burada gördüğünüz gibi. Bayağı bir yer var. Hemen uzatmıyorum, içeriye girelim. Hasancım gel. Evet. Muazzam bir yer keşfettik gerçekten. Bu bayağı uzun bir tünel arkadaşlar. Dar. Şu yığıntıyı da gösterir misin Hasancım? Evet, komplesini görüntüler. Şurada da kaya oyulmuş. Eski bir kaya mezarı denilebilir. Kapatılmış. Belli zaten. Gördüğünüz gibi. Evet Hasancım, direkt tünele girelim. Arkadaşlar şu an tünele gireceğiz. Tünelde muazzam bir hava esintisi var. Bu da ne anlama geliyor? Diğer ucu muhtemelen çok uzak bir yere gidiyor ve açık olmasını belirtiyor. Yoksa rüzgar ceyran yapmaz arkadaşlar. Evet giriyoruz. Gel Hasancığım. Evet kıymetli dostlar, ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi hem dar hem de çok soğuk şu an içerisi. Hasancığım başına dikkat et. Evet arkadaşlar, görüntü alabiliyor musun Hasancığım?
Yok, karanlık.
Abi şey burası harika.
Işıklandırmayı verin bu taraflara.
Apayrı bir dünya burası ya.
Evet kıymetli dostlar, şu an tünelin bayağı içine girdik.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aman nereye gidiyor bak. Şuraya da göster. Bir dakika.
Buradan gel artık.
Burayı aydınlatsanız da görüntüyü alamıyoruz şu an.
Hava buradan geliyor.
Şevuz bu üstte baksana.
Yavuz üstte bak.
Yarasalar gidip geliyor.
Evet şu an bayağı bir yarasa var
Evet.
Şuraya bakın.
içeride.
Kesinlikle burası tünel devam ediyor.
Görüntüyü alabiliyor musun Hasancığım?
Orada bir yaşantı var.
Yok, karanlık. Görüntü alamıyorum.
Çok mu karanlık?
Abi bir dakika, şu an rüzgarın nereden geldiğini ölçmeye çalışıyorum.
Yukarıdan da geliyor.
Rüzgar şu an burada karıştı.
Ama şu an görüntü alamıyoruz.
Bence bu da boşuna değil, bu geniş alan.
Apa durdurdun mu?
Bak şu arkada da.
Evet kıymetli dostlar, gördüğünüz gibi
Bak tünel var burada. Tünel burada. Şurada şurada.
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Buranın hangisinin nereye gittiğini nasıl bulacağız?
yukarıda bayağı bir tüneller var.
Bunun sonu var mı şuraya? Bak o da devam ediyor sanki.
Kuru bak burada kesin bir kapı var.
Gördüğünüz gibi.
Bak tünel
He var.
Aynen.
havalandırma mı dersin acaba?
Orada bir havalandırma olabilir.
Gökhan orada bir kapı yok. Bir iki tane var. Buranın üstünde de var.
Hasancığım bu
Bak şurada da var, gördünüz mü? Bak.
Evet.
sağ taraf sağ üstü
Ya
Bak şurayı
Havalandırma olabilir ha
görüntüler misin?
dik tutun bir.
işte.
biz nasıl büyük bir lamba getirmedik
Şurayı görüntüle.
Şuraya bak, dik tut bak.
ya. Evet evet, burası da devam ediyor. Bu da devam ediyor.
Arkadaşlarımız görsün.
Bu da. Gökhan şuraya bak.
Şu an içeride bayağı yarasa da bulunmakta kıymetli dostlar.
Yarasalar ne?
Abi hadi gidelim.
Yarasalar var.
Tabii ışıktan rahatsız oluyor ha.
Hadi ileri biraz daha gidelim.
İlerleyelim mi?
Şevuz kendi telefonunu versene diyeceğim de.
Abi hep
Arkadaşlar ilerliyoruz şu anda.
Hasan kendi telefonu versene.
Allah.
Muazzam
Hasan.
Şarjı bitmiş.
büyüklükte.
Gerçekten.
Hmm.
Yok mu?
Şu an görüyorsunuz.
Vallahi şarjı bitmiş.
Bak ses geliyor.
İçeride köpekler de olabilir.
Oo. Su sesi geliyor la.
Çok yarasa var içeride zaten. Şu an.
Abi biz çok şey yeter bu sigara zaten bize de oksijen yok.
Burada büyük bir projektöre ihtiyacımız vardı.
Burada da kalkıp tartışmayalım şimdi sigara için.
3. Evet kıymetli dostlar, şu anda pek fazla ilerleyemedik.
O da neydi? Her bir dersi yok.
Şu an tünelden geri çıkıyoruz.
Rüzgar buradan sonra bak.
Ah şuradan geliyor o zaman şuradan.
Bak belki ben sana bir şey mi abi?
Burası
Belki biz buradan
Buranın altı boş.
aslında büyük bir yeraltı şehri de diyebiliriz.
gitmişizdir belki. Ben sana bir şey mi?
Hakikaten rüzgar buradan geliyor.
Bak biz geldikten sonra belki toprağımız şurada olabilir, ben sana söyleyeyim.
Daha hazırlıklı geleceğiz
Olabilir.
Çünkü bizim gittiğimiz yer dardı, böyle geniş yerler değil.
gelecek sefer. Şimdi görüntü alamıyoruz.
Rüzgar buradan geliyor.
Çok yarasa var
Baksana.
Şuraya tutsana bak.
içeride. Yani maalesef pek şey yapamıyoruz.
Bak. Gördün mü?
Şurada da gizli yerler var.
Rüzgar buradan geliyor.
Görüntüler misin Hasan'cığım?
Ha buradan geliyor. Basbayağı buradan geliyor.
Gizli yerler var şu an burada.
Abi bir dahaki sefere gerçekten el freni getirip gelelim.
Abanma oğlum üstü.
Evet. Şu an yeraltı şehrinin
Abi muhteşem ya,
Yo rüzgar
çıkışındayız.
muhteşem.
baba toz çıktı hepsi buradan geldi.
Evet.
Bu diğer sağ tarafa da sol tarafa da
Evet, şu an çıkıyoruz arkadaşlar.
Ya diyorum ya bak biz geldiğimizde dardı
gittiniz mi Kadir?
Şimdi çıkıyoruz.
bak alan.
Çok dar dar bir girişi var.
Bir de biz daha sadece bir tanesine baktık.
Bu kadar geniş değildi bizim gittiğimiz.
Hadi sen de böyledir ben başta bak hepsi böyle geliyor ya ben daha zannediyorum
Bak bak bildiğin rüzgar.
Ya ben gittik ya çok yıl oldu ya mesela unuttuk biz belki.
böyle geniş değil. Burası çok korkunç değil orası.
Kadir belki siz buraya da girmemişsinizdir.
Ya buraya girdik.
Diğerine girmişsiniz.
Belki bak şurada olabilir ama toprakla kapalı bak.
Bir de buradan koku da gelmiyor. Fark ediyor musunuz?
Bak. Bak gel.
Hayvan sanki hiç girmemiş.
Evet.